Pelin'cim, buraları toparlar mısın lütfen? Biraz sonra baban gelecek.
Ya of of anne tamam. Ay.
Teşekkür ederim tatlım.
Önce şu Coco Pox'u bir yerleştirmem gerek. Anne burası çok dolu. Şu çekirdek kapağının üstüne koydum. Mecbur. Of, çikolatalar da varmış. Bunları da koyayım. Of, tane tane dedim. Sabah çok mutluyum onun için. Dinç bir şekilde kalktım yani. Oh, şu çekirdeğin de şeylerini boşalttım. Ha, şunlar dökülmüş. Şu da.
Pelin'cim, orayı topladıktan sonra çiçeklere su verir misin?
Tamam. Of, bugün iş başa düştü. Dur anne şunu da koyayım. Ay, yere düştü. Üf. Çok iş var. Çok çok. Anlaşıldı, anlaşıldı, anlaşıldı. Şimdi şunlara hop hop basmadan geçtim. Şimdi iş başa düştü. Yani şunları toparlamaktan iş güç kalıyor, yarım kalıyor. Şöyle yapayım. En iyisi böyle olacak. Tamam. Of, daha şu yorgan da var. Of. Ay. Hop. Evet. Bunu şöyle şöyle bunu şu şekilde yapacağım. Evet, yorgan da hazır. Şimdi hep beraber bunun Allah düşüyorduk. Bunun yerine yapalım. Şöyle şu şekilde koyacağız.
Daha sehpayı koyacağız. Ondan. Şimdi yerdeki çıkılabilen sehpayı alıp şuraya koyacağız. Hoppa! Görüyorsunuz. Bunu buraya. Anne, ben bunu nasıl yapacağım? Anne.
Pelincim onu oturtacaksın oraya.
Nasıl olacak?
Onun böyle yeri var.
He tamam, ottu ottu. Ottu. Ay. Ay ay. Ne ağırmış. Şunu da çıkarıp baştan. Ay, şu da şurada. Sen dur. Of. Şimdi bunu odama götüreceğim arkadaşlar. Gelin. Ay. Bakın bu da çok tatlı. Şimdi odama girdik. Ve bunu yastıktan mı var? Ha, bunun yastığı varmış. Evet. Yatağım. Evet. Hoppa. Şimdi gelelim, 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 gelelim. Geleceğimiz ortam. Evet. Şu gördüğünüz yastığı alacağız. Babam gelmeden burayı düzenlemem gerekiyor. Hop, şu iki yastığı da alalım. Evet. Şimdi şuradaki büyük örtüyü alacağım. Gel bakalım. Sen gel. Kamerama. Hey! Asansör sesi. Babam geliyor. Babam. Ay düşürdü. Ay yere dökülenleri topluyorum. Hemen şunları çöpe atıp geliyorum. Geldim. Örtüyü hop şöyle yapıp hadi gelin. Şimdi bunun yerine yapalım. Koyalım. Ay şu sandalyeyi de şöyle yapalım. Evet. Evet, evet, evet. Şimdi maalesef en zor kısma geldik. Resim alanına. Ben resimleri toplamak Çok zor geliyor bana. Şu benim kulaklığımı dürmem gerekiyor. Ondan. Babam geliyor ya. Babam. İnşallah o değildir. Oysa yandık bittik. Evet, şimdi bu bardağı bırakıyoruz. Şunu bırakayım anne. Evet, annem de şey göstereyim. Salata hazırlıyor. Evet. Şimdi ya bu kumandanın burada ne işi var? Burada duracak bir kere. Şöyle şuraya iki kumanda. Ay, bu tokayı da ben kahküllerim önüme gelmesin diye kullanıyorum. Çünkü geldiklerinde sinir oluyorum. Çünkü önümü göremiyorum. Durmadan uzuyorlar. Ve kahkül çok uzayan bir şey olduğu için yani evet. Şimdi şuradaki bana göre otelden verilen şu terlikleri giyelim bir. Giydik. Evet. Sonra bu kalemliğimin içine makasımı koyalım. Bu arada şurada ışıklandırılması var. Görebilenleriniz şurada. Dikkatli bakın. Evet. Bu ışıklandırmayı şey yaptım. Bakın şöyle bir kalemim var benim. Gel. Tükenmez ışıklı. Böyle. Stres çarkılı gibi dönüyor. Çünkü ışığını zor yakıyorum. Ondan ışığını açık bıraktım. Ve şimdi bunun içine bunu koyalım. Hızlı bir şekilde bu odama götürülecek şekilde hazırlandı. Şimdi şu altın poşetimizi alıp içine şunlara bunlar, bakın şu resmi yaptım. Bugün partiye hoş geldiniz diye bir resim, yani inşallah güzel olmuştur. Yani şimdi bunu hop şöyle yapıp hemen şu poşete koyuyoruz. Bunda olanları odamda yine bir yere koyacağım yerleri var. Koyacağım. Bu da odama gitmeye hazır. Da şunu bir kapatmamız gerekiyor. Bir sürü burada bütün eşyalarım var yani. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi boyalarım falan var. Yani ondan bir sürü eşya. Neyse, kameramızı eski yerine yerleştiriyoruz. Ve 2 dakikada Düzenliyoruz. Ve bunu dürmem gerekiyor çünkü dürmeden de dağınık oluyor ve kapatamıyorum kapağını. Evet. Güzel oldu. Kapak da burada. Kapağı şöyle yapıyoruz. Evet, kapandı. Kolay bir şekilde kapatmayı başardık. Ve sanırım işler çabuk bitiyor. Bitiyor. Şimdi bunları şöyle üst üste koyacağız. Ve Allah gidiyoruz. Yani şu an şeyim. Arkadaşlar odama geldik. Ve şu an çok ağır bir şekilde bir de elimde kamera, bir de şu eşyalar. O eşyalar da bir de daha çok şey oluyor. Kulaklığı da oraya koyacağız mecbur. Bu da çok dağınık. Bunu dürelim. Şöyle koyalım. Dursun bu. Şurada bir. Hemen bunu şöyle koyalım. Evet. Şimdi şu poşetin içindekileri bir hop yerleştirelim. Şimdi sizler de görün. Yani içinden alacağım ve koyacağım. Allah. Birinci şu kalem kutu. Kalem kutu. Ha arkadaşlar bakın ben bu bebeklerimin kilodu ben <laughs> koydum ve boyadım. Güzel olmuş mu? Yorumlarda yazın, yazın. Çıngıtı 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 çıngıtı. Ay üstüme takıldı. Evet şimdi bunu koyuyoruz. Bunun içinde şekil alabilen kağıt var. İnce bakalım bir sorayım ben. Yani şöyle sorayım, yanlış söyleyeyim pardon. Şu şekilde ince bir sürü rengi var. Hatta size gösterebilirim. Gelin. Şöyle hop diye. Evet görmüşsünüzdür umarım. Şimdi kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Bakın burada bir surat var. Bitti bitti bitti. Bunu da buraya koyduğumuza göre sırada ne var? Bir defter. Bunun içine böyle şeyler var. Ve ben bir sürü şey yazdım. Evet bunu şöyle koyalım. Sonra ay İçinde maket bıçağı olan bir sürü eşya var. Hadi gelin birlikte bakalım. Dışından kötü de görünmüyor. İçinden de kötü görünmüyor. Bence gayet güzel bir alet şeyi. Yerleştirebilirsem. Bir dakika arkadaşlar. Şunun yerleri oynamış. Evet. Görüyorsunuz içindeki eşyalar. Yani gördüğünüz gibi şimdi çok açıklayamayacağım. Kapanabilirse yani kapatacağım. Kapanabilirse canım benim, bak şu an kameranın önündeyiz, yapma. Hadi benim canım. Oh, kapandı bakın, canım deyince kapanıyor yani. İlgi istiyor. Baskı yaparım diye almıştım. Sünger. Bulaşık sünger. <laughs> Yani. Evet, bant. Şöyle. Oo. Ay dur, görünmedin ya. Evet. Hoppa. Sulu boya. Yani 2 saat salladım. Ama bu kadar önemli değildi. Şurayı da kapatalım. Boncuk. Anne. Anne. Anne.
Efendim.
Gömleğindeki boncuklar düşmüş odama. Birkaç tane buldum. Evet. Hadi gelin. Gelin, gelin, gelin. Poşetimi gardırobuma koyuyorum ve hop diye kapatıyorum. Ondan sonra şu kulaklık var. Bunu koyalım. Ondan sonra hop diye gelelim bence arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Şu an görüyorsunuz. Bu arada bu örtünün altında bilgisayar var. Görmüşsünüzdür. Evet. Zıplayarak gidelim. Zıplayarak. Annem arkamda. Evet arkadaşlar, şimdi odama şöyle bir hop diye şöyle balıklama atlayalım. Cuk. Evet. Atladık arkadaşlar. Şimdi bunu yerleştirmeyeceğim. Onu şuraya koyacağım. Bir sürü çöp ve atılacak eşyalar var. Evet. İçinde resim defterim var. Şunu. Ay çarpma çarpma mobilyalarıma.
Ay. Olabildiğince hızlı olmaya çalışıyorum çünkü yatağımın arkasına koyuyorum bu eşyaları. Evet. Bu. Bunu da olamaz. Neyse, evet. Tamamlandı. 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 Tamamlanmamış. Senin ne işin var yavrum? Ben seni kaldırmamış mıydım? Yürü git git. <laughs> Arkadaşlar yani aslında kızmıyorum. Şaka yaptım. Evet. Şimdi ne yapacaktım anneciğim? Ne yapacaktım anne?
Çiçeklere su verebilir misin?
Çiçekleri su verecektim. Şimdi abimin balkonunun oradan hemen gidiyoruz. Bir 5 litrelik sudan.
Yok, onları oradan aldık merdivende.
Merdivende mi? O zaman merdivenden 5 litrelik şişe, boş şişe alıp geliyoruz. Annem onu dolduruyor. Ondan sonra bizim apartmanda çiçekler var. Onları hep ben çiçek veririm. Şu an biraz karanlık. Hop ışığı yakayım. Evet yaptım. Hop bak kapıyı açalım. Şu terlikleri çıkaralım. Şu an apartmandayız. Biraz sessiz konuşmam gerekiyor. Apartmanın da ışığı yandı. Ayakkabı giyeyim. Şişe nerede? Şişe yok. Arkadaşlar şişe yok. Şuraya bakayım, bakın çiçekler. Değil, şişe yok arkadaşlar. Anne. Dakika gelin. Gelin gelin. Dakika arkadaşlar. Anne. Anne.
Durdur.
Olmaz. Anne şişeyi bulamadım bu arada. Apartmanda bulamadım şişe.
Çiçek videosunu ayrı çek.
Ayrı bir çekeyim. Ama anne meşgule attı. Yapma. Yapma. <laughs> Arkadaşlar şimdi yukarıdan babam arıyor. Ondan çiçek videosunu ayrı çek diyor annem. Çünkü eğer
Şişini mi verdin?
anne ya anne. İşte bakması gerekiyor. Babam aradı. Videoyu ayrı çek diyor. Videoyu durdurursam arkadaşlar baştan başlamak zorunda kalıyorum. Anne bir kere de reddedeyim be. Reddettim be. Sonra bak be. Anne lütfen. Evet kabul ettim. De şişe yok anne, şişe. Bir de abim balkonuna bakayım.
Orada sirke şişesi vardı.
Hangi sirke? Orada mı? Apartmanda bakayım.
Hayır. Ha bilmiyorum, belki apartmanda yok ama apartmanda herhalde.
Bakayım. Çok karıştı buralar. Çok karıştı buralar. Bakayım. Apartmanda yok. Çok güzel kokuyor ya apartman. Vallahi çiçeklerin kokusu. Evet. Bütün çiçeklere su vereceğim. Anne. Yok. Bir de abimin balkonuna bakayım. Burası da karanlık. Buranın da... Durun pardon, mavi ışığı yaktım da. Şimdi şey yaptım. Burada mı bakalım bir sirke şişesi. Burada da... Aa, enginar. Annem enginar almış. Yılan almış. Her şeyi almış annem. Arkadaşlar. Yok. Yok. Ya şey yok. Ya şunu da vereyim. Bu fıs fısı da zaten kullanacağım. Kullanacağım için. Bir saksı var arkadaşlar. O saksıyla ışık açık kalsın değil mi abi? Kapatıyorum. Arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Anne bu fıs fısı buldum. Ben zaten bunu da yapacağım.
Orada sirke şişesi vardı.
Yok bulamadım.
Şeyin üstünde.
Anne şu... Ya o da bitikti.
O enginarların orada, lahanaların yanında.
Yok işte baktım. Oraya baktım ben. Bir de balkona bakayım ben. Balkon. Balkona bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Evde bir gün işte ben. Evde bir gün ben.